Her şey çok komik. Hiçbir şeyin gerçek olduğuna bu ülkede inanamıyorum artık.
Hiç gerçeği yansıtmıyor yani %36 falan değil diye düşünüyorum. Yüksek. Bayağı yüksek.
Bir peynir, bir yağ. Bugün yağ %100 artmış durumda.
Benzine mesela, benzin de aynı şekilde. Güya düşürüldü ama şu an daha yüksek olarak karşımıza çıktı.
3 ay içerisinde 3 defa 4 defa zam geldi. %20'den hesaplasanız %80 yapar bu.
Asgari ücreti 4250 yaptılar ama daha insanlar maaş almadan bütün süt ürünleri olsun, deterjanlar olsun her şey %100 zam geldi.
Biz bir ip kullanıyoruz. O kadar bizimki. Onlar da tabii ki yani %70, %80 artmış durumda. Piyasaya çıktığınız zaman her şey %50, %40, %100 artanlar var.
%36 olarak açıklandı fakat o şekilde ilerleyeceğini sanmıyorum. Yani kendimden örnek vereyim, tekstil mesela iki katı zamlandı. Deterjan aynı şekilde, un, süt, yani her şey. Yani öyle en çok diye direkt şey yapamıyorum, değerlendiremiyorum fakat her şeye zam geldi.
Yani bence son 3 ayda sadece %100 falan diye düşünüyorum. Zam artışlarını. Bizdeki zaten ürünler de aynı şekilde %100 arttı her şey. Son 3 ayda 4 ayda. Hiç gerçeği yansıtmıyor yani %36 falan değil diye düşünüyorum. Yüksek. Bayağı yüksek.
Yani her şeyin %150 arttı, %200 arttı, %36 makul mü? 1 kilo peynir olmuş 50 milyon, 1 kilo yumurta olmuş 50 milyon. Doğalgaza gelmiş %25, 3 ayda yüzde kaç zam yapmışlar? Elektriğe %136 zam geliyor. Kendileri inanıyor mu buna? Asgari ücreti 4250 yaptı. Fazlasıyla verdiğini 10 mislisini geri aldı. İnsanlar nasıl geçinecek?
Gizli zamları falan da artık bilmiyoruz zaten. %25 doğalgaza zam geldi. Bu insanlar asgari ücretin altında çalışıyor zaten. Hiçbir yasak, hiçbir işvereni ilgilendirmiyor ki. Fakirlik daha çok olacak, kıtlık gelecek. Her şey deterjanlar, şampuanlar, her şey %100 katlandı. Bu insanlar o fiyatta nasıl geçinecek? Çocukları nasıl okutacaklar? Neymiş 4250 lira zam, çok komik bunlar. Zam yapmasaydı da yine bu alışverişlerimizdeki zamları görmeseydik. Elektrik, doğalgaz zamlı olmasaydı, yine 2800 olarak kalsaydı asgari ücret. Yani insanların gözünü boyamaktan başka bir şey değil bu.
%36 olsa Dediğiniz gibi %36 artmış olur. Bir peynir, bir yağ. Bugün yağ %100 artmış durumda. Biz geçinsek bile zor geçiniyorsunuz. Bugün asgari ücret kaç lira? 4250. Vatandaşın yediği ekmeğe bile ne kadar zam yapıldığını biliyorsunuz. Belediye ekmek büfelerinin önleri kuyruk.
Benzine mesela, benzin de aynı şekilde. Güya düşürüldü ama şu an daha yüksek olarak karşımıza çıktı.
Kazancımız yükselmiyor. Şimdi ürünlerin gelişi yükseldiği için satışımız da çok iyi değil. Ne yapıyorsun? Ucuz satıyorsun ürünü, kâr marjın düşüyor ama senin harcadığın para sürekli yükseliyor. Her şeyin fiyatı yükseliyor. Kârın düştüğü zaman direkt zarardasın yani, öyle söyleyeyim size.
Ben iki çocuğum var. Kredi ödüyorum. Tüketici kredisi ödüyorum. Evimi geçindiriyorum. Yol parası veriyorum. 4250 geçinmemi bekliyorlar. 3 defa her şeye zam geldi. 3 ay içerisinde 3 defa, 4 defa zam geldi. %20'den hesaplasanız %80 yapar bu. Kendilerini kandırıyor. Kim inandırıyor ki buna? Kendileri inanıyor mu buna? Hükümetin.